Enerjisa günlük enerji bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün on bir Haziran iki bin yirmi dört. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Amerika Birleşik Devletleri'nin dört Güneydoğu Asya ülkesinden güneş paneli ithalatına uyguladığı iki yıllık vergi ertelemesi sona erdi. Ancak Uluslararası Ticaret Komisyonu Güneydoğu Asya'dan ithal edilen güneş panellerinin yerel üretimi baskıladığına yönelik yeni bir soruşturma başlattı. Soruşturma tamamlandığında A B D pazarına ithal panel fiyatlarının yükselmesi bekleniyor. Amerika Birleşik Devletleri Türk panel üreticileri için önemli hedef pazarlardan biri olarak öne çıkıyor. O A V Teknoloji dokuz yüz seksen üç milyon T L yatırımla Yozgat'ın Boğazlayan ilçesinde lityum iyon batarya üretecek. Kurulacak tesiste yılda beş yüz bir bin adet L F P tipi batarya üretilmesi hedefleniyor. Değerli dinleyiciler, Kalyak ve Fulo'yla bir zam daha geldi. Siyah akaryakıt ürünlerinden Kalyak'ın litresinde altmış iki kuruş, Fulo'nun litresinde elli dört kuruş zam yapılırken yüksek kükürtlü Fulo'nun fiyatı ise yetmiş beş kuruş yükseldi. R C N Avrasya Karaman'da depolamalı güneş enerji santrali kuracak. dokuz yüz doksan beş milyon lira yatırımla kurulacak su durağı depolamalı GES'in yüz megawatt gücünde olması planlanıyor. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Nizip Düzenli Depolama Tesisinde kapasite artıracak. Belediye tesis alanında ayrıca entegre atık yönetim tesisi kuracak. Projenin maliyeti yaklaşık dört yüz kırk sekiz milyon T L olarak hesaplanıyor. Aksa, Göynük Termik Santrali için Ankara'daki ocağında kömür üretimini artıracak. Şirket yüz otuz beş milyon lira yatırımla yıllık kömür üretimini yüz elli bin tona çıkaracak. Or Enerji Çanakkale'nin Ayvacık ilçesinde işletmekte olduğu Ilgardere Rüzgar Enerji Santrali'ne beş rüzgar türbünü daha ekleyecek. Yaklaşık iki yüz seksen milyon T L değerindeki proje kapsamında santralin kapasitesi on megawatttan kırk megawatt'a çıkacak. Kuzey Hollanda'da hidrojen yatırımı hız kazanıyor. Hidrojen Haber nokta com'un haberine göre ülkenin boru hatları operatörü Gasunie'ye bağlı Hynetwork, mevcut doğalgaz boru hatlarını hidrojen üretimine uygun hale getirmek için yaklaşık yüz otuz kilometrelik bir dönüşüm gerçekleştirecek ve ek olarak seksen kilometre yeni boru hattı döşeyecek. Yeni Zelanda hükümeti karasularında petrolle doğalgaz arama yasağını kaldırmaya hazırlanıyor. Yasa tasarısı bu yıl içinde parlamentoya sunulacak. Yavuz Yapı Ankara'da yirmi megawatt kurulu gücünde depolamalı güneş enerji santrali kurup işletecek. Yaklaşık dört yüz on bir milyon T L yatırımla kurulacak santralde yılda toplam kırk milyon kilowatt saat elektrik üretilmesi öngörülüyor.
Değerli dinleyiciler, Türkiye İstatistik Kurumu Nisan ayında Türkiye'nin enerji üretimi bir önceki yıla göre yüzde yedi artarken bir önceki aya göre yüzde sıfır nokta dokuz azaldı. Tunceli'deki Çemişgezek Hidroelektrik Santrali büyüyecek. El İdare Turizm tarafından işletilen santrale seksen beş milyon lira yatırım yapılacak, kapasitesi iki megawatt düzeyine çıkarılacak. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol fiyatlarında tatil sezonunun yukarı yönlü etkisi devam ediyor. Batı Teksas tipi petrol ise yetmiş yedi dolar düzeyinde işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında on iki Haziran iki bin yirmi dört için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı iki bin altı yüz yetmiş lira yirmi dört kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat sıfır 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 üç ve on beş sıfır sıfır dilimleri için iki bin yedi yüz T L, minimum fiyatı saat yedi sekiz dilimi için iki bin üç yüz yetmiş dokuz lira doksan dokuz kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete. Teknik Yapım Resul Buksur.
Enerjisa günlük enerji bültenini sundu.